Kendimde değilim bu aralar. Duygularım karmakarışık. Böyle olmuyor yar. Bir dargın, bir barışık. Amacın özlem, hasret istemse, bu yürek zaten hasretine alışık. Boşluktayım bu aralar. Sanki uçurumun kenarında geziyorum. Her günüm elemli, gözlerim nemli. Beni özlemediğin, aramadığından belli. Şu üzgün yüzüm hiç gülmeyecek mi? Bu hasret bir gün bitmeyecek mi? Üzerime çöken kara bulutlar senin varlığına kalkmayacak mı? Bir yaprak gibi düştüm dalımdan. Kapıldım rüzgarlara nereye gittiğimi bilmeden. Sensizliğin en yoğun halini yaşarken sanki bir parça koptu canımdan. Ey yar, nedir çektiğim senin elinden? Hasretini çekiyorum en derinden. Bitecek mi bu gurbet, bu özlem? Sensizken kalkacak dermanım yok yerimden. Sensizken bir çare bu gönül. Sensiz geçer mi bir ömür? Sensiz mutluluk bana haram. Seni çok özledim gönül yaram. Sen iste kapında kölen olayım. İste senin için öleyim. Ben hasretinden yanıyorum. Sen iste canına can olayım, kanına kan olayım. Sensiz bir gün bile yaşamak istemiyorum. Böyle mi esecekti meltem rüzgarı? Ben seninle hayal ederken baharı, mevsimim oldu sonbahar. Ben seni hiç unutmadım, baharı bekliyorum. Bir derdime bin dert ekliyorum. Bir gün geleceksin biliyorum. Bir gün geleceksin biliyorum.